Kendi hikayeni yazarken kalemi kimsenin tutmasına asla izin verme. Her insan yapmadığı tüm iyiliklerden suçludur. Zaman bekleyenler için çok yavaş, korkanlar için çok hızlı, yas tutanlar için çok uzun, sevinenler için çok kısa ama sevenler için sonsuzdur. Hiç kimse yumrukları sıkılıyken net düşünemez. Gözleri uzaklara dalan birinin yakınlarda olmayan bir hikayesi vardır. Dünya bu çile, bazen hüzün, bazen neşe. Gidiyoruz işte hep birlikte. Hayatta daima gerçekleri savun, takdir eden olmasa bile vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Ey Rabbim, üzerimize yağan imtihanlardan hakkıyla çıkmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Asla başka insanlar üzülmesin diye kendini üzme. Unutma, sen kaldırabiliyorsan onlar da kaldırabilir. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. Bir toplum gerçeklerden ne kadar uzaklaşırsa gerçeği söyleyenlerden o kadar nefret eder. Okul ile hayat arasındaki fark şudur. Okulda önce dersleri alır, sonra sınava tabi tutulursunuz. Hayat ise önce sınav yapar, dersinizi sonra alırsınız. Balığı denizden çıkarabilirsin ama balığın aklından denizi asla çıkaramazsın. İnsan kıyafetiyle karşılanır, konuşmasıyla ağırlanır. Kimse kimseyi küçümsemeyecek kadar büyük değildir, bilmelisin. Küçümsediğin her şey için gün gelir, önemsediğin bir bedel ödersin. Endişeyle geçen bir gün, çalışmayla geçen bir haftadan daha yorucudur.
Kimseyi övmeyen, kimseye küsmeyen, kimseden yakınmayan, kimseyi suçlamayan olgun insandır. Bir kadının şımarmasında hiçbir zaman mahsur yoktur. Zira yerini seven çiçeğin coşkusu seyredilmeye değer. Mutluluk geçmişte kalınca acı, gelecekte olunca umut oluyor. Ben bugün ölmezsem şayet yarın çok daha kötü olabilir ve ben hiç olmadığım kadar acımasız bir kimlik ile canımı acıtanlardan intikam alabilirim. Hayatımda yaşadıklarıma kızmadım hiçbir zaman. Yaşayamadıklarımaydı aslında tüm öfkem, kimse görmedi. Rüyaları gerçekleştirmenin en kısa yolu uyanmaktır. Bilginin görev olduğu bir yerde bilgisizlik bir suçtur. İnsanlar değişir ve onlar genellikle asla olmam dedikleri insanlar olmaya başlarlar. Yerinde söz söylemesini bilen özür dilemek zorunda kalmaz. Yükselirken kırarak çıkarsan, düşerken tutunacak dal bulamazsın. Bakmayın etrafımda çok insan dolandığına, sırılsıklam yalnızım aslında. Rüzgar esiyorsa bırak, söğüt düşünsün, çınara zaten bir şey olmaz. Keşke insanlar kırdıkları şeyin cam parçası değil de can parçası olduğunu anlasalar. Bahanelere gerek yok. Birilerini hayatınızda istemiyorsanız istemiyorum deyin. İnsanları belirsizliklerle boğuşturmanız istemiyorum demenizden daha ağır hasarlar bırakıyor. Gerçek değer gelmesi boşluk dolduran değil, gitmesi boşluk yaratandır. Ömrünüz bitene kadar sevin, menfaatiniz bitene kadar değil. Bazı insanlar her şeyi olduğu gibi görür ve neden diye sorarlar. Bense her şeyi asla olmadığı biçimde hayal eder ve neden olmasın diye sorarım.
En küçük eylem, en büyük niyetten daha iyidir. Öğrenmek, zihnin asla yorulmadığı, asla korkmadığı ve asla pişman olmadığı tek şeydir. İstediğin kadar bağır, çağır, susan birini yenemezsin. Kötülerin yaptığı şeylerle başa çıkmak için iyilerin psikoloğa gitmesi gerektiği tepetaklak bir dünyada yaşıyoruz. Hayat ne gideni getirir ne de kaybettiğin zamanı geri çevirir. Ya yaşaman gerekenleri zamanında yaşayacaksın ya da yaşamadım diye ağlamayacaksın. İnsanın kendiyle yüzleşmeye yüzü yoksa başkalarının hatalarıyla oynar durur. Bak ibret al, yere düşen yaprağa, o da eskiden yukarıdan bakardı toprağa. Bazı insanlar sizi sadece yalnızlıkları geçene kadar yanlarında tutarlar. Oysa anlaşmak hiçbir şeydi, kavga etmek de güzeldi. Önemli olan kavga ederken kızgın yüz hatlarında kendimi bulmamdı. Oysa şimdi gözlerinde yansımam bile yok. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır. Bazen parmak uçlarına kadar üzer mi hayat adamı? Üzüyor işte. Sen yıldızlara bakmayı seviyorsun, ben de sana. Çünkü sen benim karanlığımı aydınlatan en güçlü ışık kaynağısın. Hızla değişen koşullara uyum sağlamaya gönülsüz tembel zihinler için tutuculuk hep benimsenmiş bir bahane olmuştur. Zamanı ve sözleri dikkatlice kullan. İkisi de geri alınmaz. Sahile vuran dalgalarsın sen, gece yolumu aydınlatan ay, uykularımı süsleyen melek, hayata duyduğum bağlılıksın. Sen olmazsan olmaz ki, sen olmazsan olamam. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur. Söyletmeyin. Yarını iyileştirmenin tek yolu, bugün neyi yanlış yaptığını bilmektir.
Çocuk yetiştirmek belki de günümüzün en zor eylemi. Mükemmel çocuklar yetiştirmek yerine yalnızca iyi ahlaklı çocuklar yetiştirmeyi öğrenmeliyiz belki de. Bir erkek terbiye edildiği vakit bir tek fert, bir kadın terbiye edildiği vakit ise bütün bir aile terbiye edilmiş olur. Siz kendinize inanın, başkaları da size inanacaktır. Bir insanın en büyük sermayesi büyük bir servet değil, taviz vermediği karakteridir. Herkes insan olarak doğuyor. O nedenle ehemmiyetli olan insan olmak değil, insan olarak kalmaktır. Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını direnmek gerek. Direnmek gerek hem de nasıl. Hani diyor ya Ömer Hançeri Usta, o güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve çalışmalarımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bundan onur duyarım. Saygıyla her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama lütfen her daim Ömer Hançeri ile kalın. İyi ki varsınız.